O da kim? Siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Fotoğrafçı. Hem de Mars'ta. Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Merhaba sevgili fotoğraf severler. Kamera önünde ben Samet Güler ve kamera arkasında Serap Caymaz. Yapay zeka teknolojisi ve beş G'nin hayatlarımız üzerinde ne gibi etkileri olabilir diye düşündük ve sizler için araştırdığımız bazı bilgiler derledik. Kanalımızın temel içeriği fotoğrafçılık üzerinde olduğu için tabii ki fotoğrafçılığın geleceğine ilişkin öngörülere de değiniyor olacağız.
Her insanda yüz milyar nöron vardır ve sadece yüzde on beşi aktiftir. İnsan vücudunda galaksideki yıldızlardan çok bağlantı vardır. Devasa bir enformasyon ağının sahibiyiz ama neredeyse hiç erişimimiz yok.
Efendim, sonraki aşama nedir?
Evet. Sonraki aşama muhtemelen diğer insanları kontrol etmek olur. Ama bunun için beyin kapasitesinin en az yüzde kırkını kullanmak gerekir. Kendimizi ve başkalarını kontrol edersek objeleri de kontrol ederiz. Ama bunlar bilim kurguya giriyor ve bu konuda hiçbir bilgiye sahip değiliz.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Hiçbir fikrim yok.
Kendi beynimi fethediyorum.
Ee, ben e, <clears throat> ne diyeceğimi bilemiyorum.
Neuralink projesini duyanlarınız olmuştur. Elon Musk ve ekibi bu projeyle insan beyni ile bilgisayarı birbirine bağlayan bir arayüz geliştirdi. Sadece Elon değil, Çin ve Rusya da bu konuda ilerlemeler kaydetti. Musk'a göre insanoğlunun yeterliliklerini arttırmak için insan zekası ve makine zekası birleştirilmeli. Tanıtımını geçen yıl yaptılar. İnsanların beyinlerine elektrotlar bağlayacaklar.
Peki ne yapıyor?
Yeni ve daha iyi bir beyin bu.
Beynimiz Bluetooth yoluyla akıllı telefonlarımıza bağlanabilecek. Sırada iki insan beynini birbirine, sonra da beynimizi daha büyük makinelere bağlama projeleri var. Beyinlerimizle yapay zeka arasındaki sınırları kaldırıyorlar. Süper insanlara mı dönüşeceğiz? İronik olsa da öyle görünüyor.
Bazen Matrix'te makinelere bağımlı yaşayan insanları düşünüyorum. Sonra bu makinelere bakıyorum.
Ve bizim de onlara muhtaç, bağımlı olduğumuzu görüyorum.
Ama bu makineleri biz kontrol ediyoruz, onlar bizi değil.
Tabii ki etmiyorlar. Nasıl edebilirler ki? Çok saçma bir düşünce ama yine de merak ediyorum. Kontrol ne demektir?
İstersek bu makineleri hemen kapatabiliriz.
Evet, elbette. İşte bu kadar. Kapatırsın. Kontrol bu.
Dokunduğun şey nedir acaba?
Benim bulutum.
Teknolojik gelişmeleri takip edenler biliyordur. beş G kablosuz beşinci nesil mobil internet teknolojisi hayatlarımıza girmeye başladı, başlayacak. Verilere cihazların depolama alanlarından değil, direkt bulut sistemleri üzerinden ulaşabileceğiz. Şu anda interneti denizlerin altına döşenmiş kablolar sağlıyor. Ama beş G ile kablolara veda edeceğiz. Çünkü uydudan daha fazla beslenmeye başlayacağız. Bazı ülkeler kullanıyor. Bizde de yerli altyapı çalışmaları hız kazandı. Türkiye'deki kullanıcıların bu teknolojiyle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında buluşacakları söyleniyor. Türkiye'deki ilk kullanım yeri ise İstanbul Havalimanı olacak. Bazı akıllı telefon markaları beş G'li sürümleri piyasaya sundu bile. Peki yeni bir çağ başlatacak olan beş G'ye acaba neden ihtiyaç duyuyoruz?
Eve hoş geldin Eşa. Çalma listesi bir başlatılıyor. İçerideki sıcaklık yirmi üç derece. Enerji durumu yüzde altmış sekiz. Ayrıca yumurtan bitmiş.
Sağ ol Kara. Sipariş ver.
O tarafa doğru yürümeyi bırak, diğer tarafa git.
Aa, tamam, tamam farklıymış.
<laughs> Tabii diyorsun ki buralardan tekrar geçerken uğra.
Bizde internet var. Görüntülü konuşuruz.
İnternetiniz mi var?
I O T, Internet of Things. Türkçe'de nesnelerin interneti dediğimiz teknolojik gelişmeyle internet hayatlarımızın her alanına girmeye başlayacak. Bunun gerçekleşmesi için daha geniş ağlara ve daha hızlı internete ihtiyaç olacak. beş G bu yüzden önemli. Çünkü daha hızlı ve gerçek zamanlı işlem yapmamızı sağlayacak. Uzaktan ameliyatlar, yollarda sürücüsüz akıllı otomobiller, sürücüsüz toplu ulaşım araçları, sağlık durumumuzu ölçen akıllı kıyafetler, akıllı fabrikalar, bulut teknolojisi, çipler, üç boyutlu yazıcılarda yaygınlaşma, akılsız olan her şey akıllı hale gelecek. Yeni dünyaya alışmamız gerekecek. Elon Musk Starlink denilen uyduları göndermeye başladı.
Bu uydular internet ağını geliştirmeye ve hızlandırmaya hedefliyor. Her ay altmış uydu gönderiyormuş. Hedefte kırk iki bin uydu varmış. Hem internet hızlanacak hem de maliyetler düşecek. Öyle diyorlar. Sadece bu da değil. Gezegenler arası bir iletişim ağı kurmak var kafasında. Elon uçuk bir adam. Yeni doğan çocuğuna bile normal bir isim değil, robot ismi taktı. Okulunda geleceğin mühendislerini yetiştiriyor. Neuralink ve Starlink ile yetinmiyor üstelik. Hedefinde Mars gezegenine koloni kurmak var.
Dört buçuk milyar yıl boyunca burada kimse yoktu. Hiçbir şey yetişmeyen bir gezegende. Neyse ki ben botanik bilimciyim. Mars, korkmalısın benim botanik güçlerimden. Ne haber ufaklık? Eğer bir yerde ürün yetiştirirseniz orayı kolonileştirmiş oluyormuşsunuz. Yani teknik olarak Mars'ı kolonileştirdim.
Mars'taki fotoğrafçı yine çıktı karşımıza. Elon, beni de götür. Birçok araştırmacıya uzak bir hayal gibi görünüyor. Mavi ve kızıl gezegenler benzer özellikler gösterse de insanların alışık olduğu oksijen değerlerine sahip değil. İklim ve fiziksel koşullar farklıymış. Bunun gibi birçok soru işareti var. iki bin yirmi dört yılında yola çıkacak ve iki bin yirmi beş yılında Mars'a varıp aylarca çalışarak altyapıyı hazırlayacak olan uzman ekip bakalım neleri başaracak göreceğiz. Her şey planlandığı gibi giderse elli yıl içerisinde Mars'ta bu koloni kurulacak ve insanlar gezegenler arası yaşayan bir tür haline gelecek.
Durum bu. Bunları çözmek için bilimin dibine vurmam gerek. Manyaklık bu resmen.
Bizim neslimiz belki göremez ama olur da Mars'ta bir medeniyet kurulursa ve bebekler doğarsa uzaktan bakıp bizim mavi gezegenimize acaba nasıl tepki gösterecekler?
Bu çocuğu Mars'ta bırakmalıydım.
<laughs> Bize göz mü kırptı o? Uzayda gezegenler arası seyahat eden bir medeniyet kurma fikri neden ki? Neden? Küresel ısınma, doğal kaynakların azalacak olması, nüfus artışı, tarım alanlarının azalması, salgınlar, ekonomik savaşlar, ruhsal çöküşler. Hangi birini sıralayalım? Kısaca insanlığın devamını sağlamak için yeni bir gezegene ihtiyacı olacağı söyleniyor.
Yolun sonuna geldim galiba.
<laughs> Yolun sonu mu? Yolun sonu mu?
Covid salgını günlerinde insanların kendilerini sadece birkaç hafta izole etmeleri bile doğaya nefes aldırdı. İnsan nüfusunun bir bölümü Mars'a taşınırsa mavi gezegenimiz rahatlar mı ki? Öncelikle hedef bir milyon insan. İnsanlık bir yerden bir yere gidebilmeyi her zaman arzulamıştır. Keşif duygusu. Uzay turizmi artık başlıyor. Amerika, Rusya ve Çin uzay teknolojisinde şu anda birlikte hareket etse de gelecekte liderlik savaşına girerler mi ki? Dönelim yapay zeka konusuna. Yakın bir zamanda birçok meslek tarihten silinecek. Dijital devrime yenik düşecek. Yeni meslekler en çok neye odaklanacak dersiniz? Sanat, teknoloji ve hayal gücü. Yani insan becerilerine. Neden? Çünkü yapay zekanın taklit edemeyeceği şeylerdir sanat ve hayal gücü.
V R yani sanal gerçeklik gözlüklerini geliştirip kısaca A R denilen artırılmış gerçekliğe dönüştürdüler. Bu da yetmedi. M R gözlükleriyle karma gerçekliğe doğru yol alıyorlar ve adına da ayna dünya diyorlar. Gerçek dünyanın kopyası yaratılarak dijitale dönüştürülüyor. Düşünsenize, gözlüklerinizi takıyorsunuz. Yazılım yardımıyla Peru'da İnka uygarlığının antik şehri Machu Picchu'ya gidiyorsunuz. Sanal fotoğraf makinenizi alıyorsunuz ve sadece yıkılmış kenti değil, on beşinci yüzyıldaki yaşam biçiminde canlıymış gibi fotoğraflıyorsunuz. Ya da gidilmesi zor olan rotalardan biri olan Antarktika'da penguenleri çekiyorsunuz. Acaba turizm dünyası nasıl şekillenecek? Turizm acentaları gözlüklerimize yükleyebileceğimiz dijital yazılımlar mı satacak? Ve adı Dijital Asya Turu mu olacak mesela? E fena da olmaz. Ulaşım, konaklama gibi giderler olmayacak. Şaka bir yana ama hayal edemeyeceğimiz gelişmeler bekliyor olabilir bizi. Görme ve duymanın dışında koku, tat ve dokunma gibi duyularımızı da taklit ediyorlar.
Avatarlarınızı şimdiden belirleseniz iyi olur. Çok boyutlu ayna dünyalarda lazım olacak.
Robotik suretler makinelerin dayanıklılığını insan şeklinin zarafeti ve güzelliğiyle birleştirerek hayatınızı daha güvenli ve daha güzel bir hale getirmenizi sağlayacak.
Hayatınızı hiçbir risk ve tehlike olmadan yaşamaya hazır olun. Hayatınızı sınırlamalar olmadan yaşayabilirsiniz. Ve kim olmak isterseniz olabilirsiniz. Tüm bunları kendi evinizin rahatlığında ve güvenliğinde yaşayabilirsiniz.
Peki gelecekte fotoğrafçılığın durumu ne olacak acaba? Fotoğrafçılığa her zaman ihtiyaç olacaktır. Özellikle de çok boyutlu görüntü ve baskı teknolojisinde daha da önemli hale gelecek deniyor. Görüyorsunuz işte Mars'a bile gitmiş adam. Google Maps sizce neden gezilen yerlerin fotoğraflarının çekilmesini teşvik edip rehberlik sistemini geliştirdi? Muhtemelen yapay zeka ile güçlendireceği haritalarda kullanmak için. Mevcut fotoğraf makinelerimizde fiziksel olarak ne gibi değişiklikler olabilir? Bazı insanlar buna da kafa yormuş. Çok daha yüksek megapikselli, yani yüksek çözünürlüklü, aynı zamanda çok daha yüksek I S O performansına sahip sensörlerin üretilmesi uzak bir hayal değil. Gerçi dört milyon I S O'ya çıkabileceğimiz özel sensörlü makineler var. Bunları genel kullanıcılar almıyor. Özel amaçlı üretilmiş ve aşırı pahalılar. Dronlar da bir zamanlar özel amaçlı kullanılıyordu. Şimdi herkes temin edebiliyor. Yakın bir zamanda bu yeni sensörlere taşınabiliriz. Akıllı telefonlarda olduğu gibi birçok odak uzaklığı sunan mercekler makinelere entegre edilerek makine boyutları küçülebilir mi? Belki de objektifleri takıp çıkarmakla uğraşmayacağız. Şekil değiştiren kamera lensleri ve lenslerle kaplı kameralar gelecekte mağazalarda yerini alabilir. Makinelerin teknik detayları kullanıcı dostu hale geldikçe daha çok tercih edilebilir olacak. Çünkü şu anki makineler birçok kullanıcı için karmaşık geliyor ve uğraşmak istemiyorlar. O nedenle akıllı telefonlarla fotoğraf çekmek çoğu kullanıcı için daha konforlu. Kontak lens kameraları doğrudan gözümüze takılabilir. Beyine çip takıyorlar da göze lens neden takılmasın ki? Göz hareketlerinizle ve hatta beyin dalgalarınızla bir gün kameraları kontrol edebilirsiniz.
Kameralar belki de güneş aracılığıyla kendi enerjilerini üretebilecek. Özellikle holografik görüntü teknolojileriyle fotoğrafları hologram şeklinde yansıtabiliriz. Bilgisayar ekranı, telefon veya fotoğraf makinelerinin L C D ekranları bir gün yetmeyebilir. Makinelerde otomatik netlemek gibi kısmi de olsa yapay zeka yazılımları entegre edilmiş durumda. Ama bunlar yaygınlaşabilir. Artık deklanşöre basmaya gerek kalmayabilir. Netle ve çek diye sesleneceksiniz, makinede çekecek. Netle ve çek. Kısaca D S L R ya da aynasız fotoğraf makinelerinin yapay zeka seviyesi akıllı telefonlardan ilham alacak gibi görünüyor. Muhtemelen çok zorlanmayacağız kullanırken. Peki sanat dalı olarak gördüğümüz fotoğrafçılığa teknoloji bu kadar çok hakim olacaksa bu sanat dalının değeri düşer mi? Bence düşmez. Çünkü fotoğraf sadece bir araçtır. Teknoloji ise bu aracı daha konforlu hale getiren bir süreç. Sensörlerin daha güçlü hale getirilmesi neden fotoğrafın değerini düşürsün ki? Çekilecek olan konuyu yine siz karar vereceksiniz sonuçta. Tripod yok, çeşit çeşit lens yok, filtre gibi aksesuarlar yok. Olağanüstü kalitede çekim yapabileceğimiz çok fonksiyonlu bir makine var sadece. Çok daha pratik değil mi? Ne demiştik? Yapay zeka teknolojisi sanat ve hayal gücünden beslenecek. Hele ticari fotoğrafçılar, tasarımcılar ya da muhabirler için bence harika günler çok yakında. İnanın hiç karamsar bakmıyorum. Yapay zeka çağında estetik anlayışımızı, hayal gücümüzü ve becerilerimizi nasıl geliştiririz? Sanırım buna kafa yormamız gerekiyor. Bu konuyu başka bir videomuzda ele alacağız. Gerçek olan şu ki fotoğrafı ya da videoyu çeken duyguları olan bir insan. Yani biz. Kullanılan araç sadece bir ekipman. Teknoloji ise hız kazandıran bir tamamlayıcı. Fotoğrafa değer katan şey sizin bakış açınız ve kattığınız duygudur. Ancak yapay zekanın biyolojik zekamızı tembelleştirmemesi için bizim bu özelliklerimizi geliştirmemiz ve koruma altına almamız gerekiyor. Önümüzdeki günlerde sizi biraz düşündürecek, biraz da alışkanlıklarınızı değiştirecek bir içerikle karşınızda olacağız. Yorumlar bölümünde sorduğumuz soruya yorum yazarsanız seviniriz. Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.